Arkadaşlar on beş Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de, e, Türkiye'nin işte baş, başın belası, e, başımızın belası diyelim, milletin belası, e, işte erkeklerin belası şu sıralarda altmış iki seksen dört diye bir kanun çıkardılar, lanet olası. Buradan görüyoruz tabii. Yani uzakta da olsak insan empati yapıyor, yerine koyuyor, üzülüyor. E, e, hatta işte geçen e, Miktat Ertem Bey, Bey'le yaptığımız röportajda Büyük Parti Genel Başkanı, e, işte erkeklere verilen evden uzaklaştırma, e, bir adamcağız vardı biliyorsunuz, videolara konuk oldu. E, arabada yatıyordu. Adamla röportaj yapıldı. Adam ertesi gün, birkaç gün sonra arabada donarak öldü. Yani bu kadar vahim. Bir sürü iğrençlikler yaşanıyor. Sözde kadın cinayetleri diye. Tamam mı? Kadın cinayetleri öne çıkartılarak. Ben şimdi bu videoyu görünce çok çok şaşırdım. Demek ki e, Türk dizileri denilen sözde Türk dizilerinde de bu tür şeyler yapılıyor, anlaşmalar yapılıyor arkadaşlar. Bizim bilmediğimiz, tamam mı? İşte affedersin dizi şöyle olacak, şöyle aldatmalar olacak. Mutlaka her dizide affedersiniz bir ibne olacak, işte bir L G B T olacak, bilmem ne olacak, şu olacak. E, o ona, o ona, e, bahçıvan işte şoföre, şoför şeye, e, ne diyelim, e, aşçıya falan falan yani. E, böyle tek tek madde madde yazdırılıyor. Şimdi bakın bu adam sağ olsun bunu söylemiş, dikkatimi çekti. E, altmış iki seksen dört. E, bir bakalım. Bakalım.
altı bin iki yüz seksen dört
E, bu arada işte, e, şey, e, yine Miktat Bey bahsetti. E, aile içi şiddet denmiyormuş arkadaşlar artık. Ev içi şiddet. Ev içi şiddet deyince işin içine, işin içine, evin içine herkes giriyor arkadaşlar. Affedersin. Arsızı giriyor, uğursuzu giriyor, iblisi giriyor, gavatı giriyor. Hepsi giriyor. Anladınız mı? Bu onun için, içine almış oluyor. Yani, e, aralarında bir akrabalık bağı veya ilişki bağı olmasından çıkartıyorlar. Çıkartıyorlar. E, ve şu anda mesela kaçan kaçana, işte geçen birisiyle konuştuk. Adam artık karısı kavga burasına gelmiş. Artık defol evden git şu bu falan. Kadın, adam kendisini şeyde buldu, Malezya'da buldu, Endonezya'da buldu falan. Tamam mı? Peki bir bakalım.
sayılı kanunun on altıya üç maddesi neyi emrediyor? Bütün medyaya. Toplam şiddet
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Medyaya emrediyor. Ulan siz bir sözleşme yapıyorsunuz. altmış iki seksen dört. Medyaya em-, emir ediyor. Şunu koyacaksın diye.
Bak.
Olayları içinden sadece erkek kadını öldürürse cımbızla çek, büyüteçle yansıt, bunu ver. Ana haber bültenlerinde prime time saatle. Saatine varana kadar
Prime time zamanında. Yani en, en çok izlenen saat arkadaşlar. O saatte vereceksin diyor. Bak nasıl kural koyuyor.
kanunda yazmış. Ondan sonra sen açıyorsun televizyonu. Yine kadın cinayeti, kadın
Heh, evet arkadaşlar. Sahiden insan şaşırıyor değil mi? Allah Allah. Ulan her gün mü kadın öldürülüyor? Bakın bu kişinin dediğine göre doksan üç cinayet işlense arkadaşlar, işlerinden bir tane kadın olsa o kadını diyor cımbızla alın, öne çıkarın, geri kalan erkekleri boş verin diyor. Bak kadın cinayeti. Kadın cinayetini kim işliyor? Erkek işliyor diyor. Değil mi mesela? Ne yapıyor burada? Ayrıca erkeğe bir düşmanlık şey yapıyor. Ee, e, düşmanlık yaratıyor, gösteriyor. <clears throat>
cinayeti. Gazete açıyorsun kadın cinayeti. O gün doksan üç kişi öldürülmüş. Ortalama her gün doksan üç kişi öldürülüyor Türkiye'de. Bunların bir tanesi kadın, doksan ikisi erkek. doksan iki öldürülen erkek haberini vermiyorsun. Kanun onu emrediyor. Bir tane kadın
Nasıl kanunmuş lan bu? altmış iki seksen dört. Ne kanunu lan? Bu nasıl rezil bir şey ya? doksan iki erkek cinayetini hiç haber vermiyor. Bir kişi, bir kadın öldüyse onu al oradan ve habere çıkar. Habere çıkar ve erkeğe karşı duyulan nefreti artırt. Bu nasıl bir şeytani pislik ya? Nasıl rezil bir şey ya? Siz nasıl buna müsaade ediyorsunuz ya?
haberini veriyorsun. Ondan sonra bütün millet saf saf işte bu feministlerin kuyruğuna takılıyor. En başta da bu saftirik erkek millet. Bizim Allah'ın içimize koyduğu o duygu var ya, o fıtrat, işte o kadını koruma duygusu, işte feministler onu sömürüyor, seni kendine asker yapıyor, farkında değilsin. Ey şaşkın, titre ve cinsiyetine dön, titre ve milliyetine dön. Bu sefer de şunu söylüyorlar. E vay efendim, kadın mı erkeği öldürdü? Erkekler erkek birbirini öldürmüştür diyor bu sefer de. Ben yazıyor Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu diye kitap var. Bilmeyenler açsın okusun. Erkekleri erkeklere katlettireceğiz diyor. Hukuk eliyle soykırım uygulayacağız diyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun on altıya üç maddesi neyi emrediyor? Bütün medyaya. Toplam şiddet olayları içinden sadece erkek kadını öldürürse cımbızla çek, büyüteçle yansıt, bunu ver.
Vallahi arkadaşlar şu, şu maddeyi ben ilk kez duyuyorum. Fazla ilgilenmedim, araştırmadım da. Bilmiyorum içinizde bu, bu maddeyi duyan var mı? Ve çoğunuz da sanırım ya demiştir ki içinden <clears throat> ya amma çok kadın öldürülüyor demiştir değil mi? Bakar mısınız arkadaşlar oynadığı oy, oyuna? Bunların yaptığı işe bak. Sözleşmeye o maddeyi sokmuşlar. Medyaya emir veriyor. Bak medyaya emir veriyor. Ulan siz kimsiniz ki medyaya emir veriyorsunuz? Biraz önce bahsettim, editoryal bağımsızlık diye bir şey var. Ben istediğim haberi korum, istediğimi çıkartırım. Sen bana nasıl emir verirsin? Bir kere bir kere medyanın buna karşı çıkması gerekiyor. Bu bu lanet olası Anlaşmanın bu maddesine medyanın eğer biraz şerefi varsa, onuru varsa, haysiyeti varsa çıkması gerekiyor. Ve bizi böyle böyle kandırdılar. Kadın cinayetleri diye. Yazıklar olsun size. Allah belanızı versin size, değil mi? altmış iki seksen dörtmüş. Kim, kimin eğer bu kanunda ucu parmağı varsa, katkısı varsa, bu şeyi koruyorsa Allah belasını versin. Bela okunmaz ama ne diyeyim artık yani. E, müstehakını versin. Ne hak ediyorsa onu versin. O e, acı çektirdiği ruhlar bunların peşini bırakmasın. Kabus olarak üzerlerine çöksün. Yazıklar olsun size be. İlk kez duyuyorum bunu. Bilmiyorum siz duyuyor, daha önce duydunuz mu?
Ana haber bültenlerinde prime time saatler. Saatine varana kadar kanunda yazmış. Ondan sonra sen açıyorsun televizyonu. Yine kadın cinayeti, kadın cinayeti. Gazete açıyorsun, kadın cinayeti. O gün doksan üç kişi öldürülmüş. Ortalama her gün doksan üç kişi öldürülüyor Türkiye'de. Bunların bir tanesi kadın, doksan ikisi erkek. doksan iki öldürülen erkek haberini vermiyorsun. Kanun onu emrediyor. Bir tane kadın haberini veriyorsun. Ondan sonra bütün millet saf saf işte bu feministlerin kuyruğuna takılıyor. En başta da bu saftirik erkek millet. Bizim Allah'ın içimize koyduğu o duygu var ya, o fıtrat, işte o kadını koruma duygusu, işte feministler onu sömürüyor, seni kendine asker yapıyor, farkında değilsin. Ey şaşkın, titre ve cinsiyetine dön, titre ve milliyetine dön. Bu sefer de şunu söylüyorlar. E vay efendim, kadın mı erkeği öldürdü? Erkekler erkek birbirini öldürmüştür diyor bu sefer de. Ben yazıyor Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu diye kitap var. Bilmeyenler açsın okusun. Erkek
Erkekleri e, doğrama e, manifestosu cinayeti. Değil mi? Öyle. Bir daha bakalım.
diye kitap var. Bilmeyenler açsın okusun. Ben yazıyor Erkekleri Doğrama Cemiyeti
Erkekleri Doğrama Cemiyeti manifestosu.
Manifestosu diye kitap var. Bilmeyenler açsın okusun.
Okuyalım arkadaşlar o kitabı.
Erkekleri erkeklere katlettireceğiz diyor. Hukuk eliyle soykırım uygulayacağız diyor.
Aa, çok kötü. Çok kötü. Peki arkadaşlar. Diyorum neler, ne hissettiniz? Yazarsınız görüşlerinizi. Kolay gelsin. Paylaşalım arkadaşlar. Beğenelim. Abone olalım. Peki.